Oy. Heh. İşte eve gelebildim sonunda. Şu üzerimi çıkartayım. Ha? Oo! Bu ne ya? Ev dışarıdan daha soğuk. Ayşe!
Yapmayın efendim, iki günde aidat gecikti diye dairenin doğalgazı kesilir mi? Isınamıyoruz, üşüyoruz. Lütfen açar mısınız şunu?
Ee, kusura bakmayın, aidat borcu çok önemli bir borç. Aidat borcu ekmek su gibi düşünülmesi gereken bir borç. Aidat borcu elektrikten daha önemli bir borç. Aidat borcu, aidat borcu.
Anlıyorum tabii, aidat borcu çok önemli de olsa veririz zaten. İki gün gecikti diye yapılır mı bu efendim? Lütfen çok rica edeceğim. Donuyoruz, ev buz gibi, dışarısı yani evden daha sıcak. Güneşe çıkıp mı ısınalım, ne yapalım? Lütfen açın.
Aidat borcu iyi günler.
Aa, kapattı. Şu işe bak ya. Evin içinde donuyoruz.
Oo, Ayşe!
Efendim hoş geldin.
Bir şey diyeceğim, bu ev niye bu kadar soğuk ya? Şeyler çalışmıyor mu, kaloriferler?
Çalışmıyor çünkü bizim dairenin merkezi şeyini kesmişler. Isı vermiyorlar. Isı sistemini mi ne işte bir şey.
Niye ısıtmıyorlar, bizim dairemizin nesi varmış?
Aidatı iki gün geciktirmişiz, ödememişiz.
E ne olmuş canım, olamaz mı? Paramız yok canım, keyfimizden mi ödemiyoruz sanki? Aa.
Ha, kimse sormuyor paranız var mı, ödeyecek misiniz, ödeyebilecek misiniz, durumunuz nedir diye.
E ne yapacağız misafir?
Arttırıyorlar da arttırıyorlar her ama aidat ücretini.
He, arttırıyorlar. <laughs> Bir şey diyeceğim, misafirlerimiz gelecek. Ayşe onları bu...
Ay evet, ay ben onu söylemeyi unuttum. Dur arayayım iki dakika, misafirler gelecek. Belki insafa gelir.
Ha söyle söyle.
Alo.
Efendim?
Bir şey diyeceğim, bari bu akşamlık açın lütfen, misafirimiz gelecek. Ne yapalım, soğukta nasıl ağırlayacağız onları?
Aidat borcu çok önemli bir borç. Aidat borcu misafirden de önemli bir borç. Aidat borcunuzu ödemeniz gerekiyor. Aidat borcu önemli. Aidat...
Aidat borcu. Evet.
Ne dedi, tamam mı? Ha, açıyor mu?
Aidat borcu çok önemli deyip durdu.
Ama
Şunları arayalım da gelmesinler bari. Ne yapacağız onları soğukta nasıl ayarlayacağız? İki büklüm oldum burada.
Ayşe o, Ayşe olmaz öyle şey canım. Aa, öyle şey olur mu? Ya, kız kardeşini de getirecek, bizimle tanışacak diye çocuk çok sevinçli bir şey bir şey bir şey. Ya dur, benim de beynim dondu ya.
Ya hastalandık diyelim, bulaşmasın diyelim, başka bir şey çıktı diyelim, şehir dışına çıkıyoruz diyelim, bir şey diyelim, su bastı evi diyelim, gelmesinler.
Ya biz daha aidatı ödeyemiyoruz. Su bastı evi. Dur ya, benim beynim dondu. Ben daha kalın bir şeyler giymem lazım. Donuyorum şu anda. Düşüneceğiz bir şey. Dur tamam, daha vakit var. Bir şey olmaz.
İki büklüm oldum burada zaten.
Heh. Şu bizim kışlık pijamalardan giydim Ayşe. Bak sana da bunu getirdim. Giy bunu sen, giy giy. Sıcak tutuyor. Al.
Giydim giydim tamam.
Nasıl, daha sıcak değil mi?
Hmm, çok.
<laughs>
Çok sıcak. Oy.
Ne güzel de tilki oldun sen böyle.
Tilki mi ben ejderhayım. Tilki sensin.
Ha, tilkiyi ben giydim doğru.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim ya. Heh.
Evet. Biz bunlara ne yapacağız gelecek olan misafirlere?
Onlara da bunlardan vereceğiz. Bak şöyle ki şimdi bunlar bize oturmaya geliyorlar değil mi? Böyle boş boş oturacağımıza bunu biz eğlenceli hale getirelim.
Evet. Evet.
Hem eğlenecekler hem de ısınacaklar. O yüzden biz bu buluşmayı ne yapıyoruz? Neye çeviriyoruz?
Kostüm partisine çeviriyoruz.
Aynen öyle.
Tamam anlaşıldı. Bir tane küçük pijama vardı bize küçük geliyordu. Onu da kardeşi giyer. Aynen süper tamam.
Tamam, oldu bu iş.
Aynen.
İşte geldik.
Merhaba kızlar. Oo, bu ev niye bu kadar soğuk? Çünkü kostüm partisi var. Hoş geldiniz.
Kostüm partisi mi? Yaşasın.
<laughs> Ama bizim kostümümüz yok kızlar. Nereden çıktı yani şimdi? Hiçbir şey söylemediniz. Var var, bizde sizin için kostüm var, hiç merak etmeyin. Ta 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 tam. Ufaklık bu senin için. Bu da senin için. Hı? Aa. <laughs> İyi, giyelim bari.
<laughs> Sen ejderha olmuşsun.
Hı hı.
Acaba ben ne olacağım?
E, açıp bakalım mı kutuya?
Tamam.
Hadi gel. Aa, ne acaba? Diğerleri. Ayaklar. Aa, bir, bir pelerin mi? Elleri. Ve tatam, işte kafası.
Yaşasın. Ben bir papağan olacağım. <laughs>
Gel ben seni daha fazla üşütmeden, <laughs> daha fazla bekletmeden giydireyim.
Ha? Tamam.
Hemen şapkanı çıkartıyorum. Montunu da çıkartalım.
Oy, soğukmuş.
Evet evet, dur hemen giydireceğim şimdi. Sok kolunu şuradan bakalım.
Tamam. <laughs> Bak gördün mü kardeşim kuş oldu.
<laughs> Oh, ben çok merak ettim acaba bu kutudan hangi kostüm çıkacak? Ben ne olacağım bakalım.
Hadi bakalım. Biz bu kostümleri daha önce başka bir reklam organize...
He?
<laughs> Daha önce giydik. Çok rahatlar. Çok güzeller.
Ha, <laughs> iyi, tamam.
Bu üstün. Aa, bu eldiven el donmalarına karşı soğuk havalarda çok iyi birebir. Heh. Uy. Şu altın.
Aa, pufidik pufidik peluş peluş güzel bir şeye benziyor.
Hı hı. E, bunları da ayaklarına getirebiliyorsun. E, bu da kafası.
Aa,
E, o zaman sana kolay gelsin, hadi giyin.
Ben hemen giyeyim. <laughs> Giyindim ama oldu mu böyle?
Aa, abla çok komik olmuşsun. Sen bir fil olmuşsun.
<laughs> Evet tatlım, sen de çok komik görünüyorsun. Harika. Hepimiz kostümlerimizi giydiğimize göre.
Fil, tilki, papağan, ejderha dörtlüsü.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Mükemmel.
Ne yapalım?
Evet.
<laughs>
Çay mı içsek acaba? Sıcak sıcak şöyle içimiz ısınır ha?
Oh, bence güzel fikir.
E hani partiydi bu? Dans etmeyecek miyiz?
Aa, dans. Evet, güzel fikir. Hareket.
E, tabii bu da bizi daha iyi ısıtır.
Evet.
Üşütmez böyle ısınırız. E, tamam hadi müzik açalım ya.
O zaman evet, ben müzik açayım. Müzik açayım nerede? Müzik açayım ben.
Çok iyi. Isınmamız lazım. Yaşasın. Bu parti gerçekten de çok eğlenceliymiş. <laughs> Uf, aidatı da yatırdık. Tamam artık bu ay başka bir şeye yatırmaya. Aman bu numara yine mi kaymış şuradan? Bizim kapı altı numara. altı. Neyse. Ben geldim. Oh, tamamdır. Aidatı da yatırdım. Bizim başka bir yere bir ödememiz var mıydı bu ay?
Hı hı, hayır.
Güz- güzel. Sen ne yapıyorsun?
Bir şeyler çiziyorum. Olumlama yapıyorum.
Nasıl yani?
Olumlama yapıyorum işte. Olmasını istediğim, gerçekleşmesini istediğim şeylerin, hayallerin çizimini yapıyorum.
Yani sen anladığım kadarıyla eski babaannemden kalma anahtarla açılabilecek bir gecekondu mu hayal ettin?
Hayır tabii ki öyle. Bu o demek. Aman neyse, nasıl yorumlarsan yorumlama. Öyle önemli değil yani şey, dediğim gibi böyle çiziyorum, gerçekleşme ihtimalini arttırıyorum, böyle olumlama yapıyorum. Senin anlayacağın.
Ya böyle resmini kağıda çizince o şey, istediğin şeyin gerçekleşme ihtimali oluyor, öyle mi?
Hı hı. Evet tabii ki. İstiyorsan sen de dene.
Ya tamam. Bak şimdi bak ben de o zaman şöyle şu anda ben kısa vadeli düşünerekten şöyle oy büyük boy
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
şöyle jalapeno biberli domatesli ondan sonra e, sucuk sucuk rengi var mı? Tamam, şu kahverengi de sucuklar yapayım. Sucuklu Mantarlı şöyle bir pizza çizdim. E sorun olacak?
Dalga geçiyorsun ama bu öyle bir şey değil. Tabii ki de gökten pizza yağmayacak yani. Pizza çizdiysen pizza elde etmek için bir şeyler yapman gerekiyor. Çalışman gerekiyor. Ne bileyim, sipariş ver, para kazan ya da git kendin pişir.
Sipariş verirsem tabii ki de pizza gelir ama siparişi pizza vermek, pizzanın siparişini verebilmem için bize para lazım. Paramız var mı?
Çalışman gerekiyor.
Az önce son paramızdan kalanını aidata yatırdım.
Hem ne demiş Paulo Coelho?
O kim ya?
Bir düşünür, bilim insanı, ne, ne bileyim öyle bir birisi işte ne demiş? Bir şeyi gerçekten isterseniz bütün evren onu gerçekleştirmek için işbirliği yapar.
<laughs> Evrenin işi gücü yok da senin istediğin evini, arabanı, pizzan için evren duracak, her şey dur. Hemen bu işi, istekleri yerine getirmeliyim deyip bir şey yapacak yani.
Tabii ki de isteklerimi yerine getirecek. Ben de bunun için tabii ki de çalışacağım. Mesela bak buraya olmasını istediklerimi çizdim, yazdım, inanarak yaptım bunu. Güzelce katlıyorum ve yanımda taşıyabilirim ya da güzel bir yere koyabilirim. Buna inanıyorum yani, olacağına inanıyorum.
Hadi bakalım, umarım o evde en azından öyle bir ev bile olsa ben okeyim yani.
Evet.
Yine beraber otururuz değil mi?
<laughs> Otururuz. Evet.
Aman boş işler bunlar Ayşe.
Aa, hiç anlamıyorsun gerçekten.
Evet, hayal apartmanına geldik. Bakayım. Ee, daire dokuz. Uf, şu merdivenlerden çıkacağım peki. Evet, daire beş. Daire dokuz mu? Oh, beşin yanına dokuz koymuşlar. Ne ilginç bir mimarisi var buranın. Neyse, kapıyı çalalım bakalım.
Kapı çalıyor.
Hı hı.
Birini bekliyor muyduk?
Hayır, ben beklemiyordum.
Aidatı da yatırdık.
Hı hı. Sen mi baksan acaba? Ben gideyim bakayım, bir baksan.
Geldim geldim. Kim o?
Pizzacı.
Pizzacı mı? Ne pizzası?
Siparişinizi getirdim efendim.
Ne? E, e, buyurun.
E, hanımefendi, domatesli, mantarlı, jalapeno biberli büyük boy pizzanızı getirdim.
Ha?
Domatesli, mantarlı, jalapeno biberli büyük boy pizzanızı getirdim hanımefendi.
Yok canım.
Ne demek yok canım, işte burada.
Hadi canım.
E, işte.
İnanmıyorum.
Neyine inanmıyorsunuz hanımefendi? E, gerçek işte burada, alsanıza pizzanızı.
Gerçekten mi? Ayşe!
Efendim?
Gelirken pizza kağıdını getirir misin?
Ne oldu ki? Aa, pizza.
Aa, aa, aynısı.
Hanımefendi siparişinizi teslim ettim. Bir saniye, telefon çalıyor. Efendim?
Alo, nerede kaldı bizim pizza?
E, getirdim beyefendi, kapıdayım. Aa, pardon pardon özür dilerim beyefendi, hemen getiriyorum.
Ay inanmıyorum ya, nasıl oldu?
Merak etmeyin.
Ben, ben de bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum.
E, buyurun.
E, e, şey pardon hanımlar. Pizzayı geri alabilir miyim lütfen? Burası altı numaraymış. Ben dokuz numaraya teslim edecektim.
Al.
Oh, e, teşekkürler.
Güle güle, kolay gelsin. Gitti pizza ya, ne güzel mis gibi burnumun ucundaydı.
Ümit'ciğim demek ki tam olarak inanmamışsın. İnanarak çizseydin evrene mesajını inanarak böyle içten bir şekilde verseydin belki şu anda o pizza senin olabilirdi. İnan. İnanmamışsın. İnan yani.
İyi, yiyememişsin. Beş kuruş cebimizde paramız yok. beş yüz lira bir tane pizzaya mı vereceğiz? Hep şu numaranın ters dönmesi yüzünden oluyor bunlar. Çok güzeldi ama.